Bölüm yüz doksan üç. Farz namazlara devam etmenin emredilmesi ve terk etmeninse ciddi bir şekilde yasaklanması. Tüm namazlarınıza ve özellikle sabah ve ikindi namazınıza devam edin ve Allah'ın huzurunda namazda saygıyla ve içten bir bağlılıkla durun. iki Bakara iki yüz otuz sekiz. Eğer kâfirlik ve müşriklikten dönüp tevbe ederlerse, tevbe ve imanlarının gereği namazı kılarlar, zekâtı da verirlerse artık onları serbest bırakın. dokuz Tevbe beş. Hadis bin yetmiş dört. İbn Mes'ud'un Allah ondan razı olsun şöyle dediği rivayet edilmiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme hangi ameller daha faziletlidir diye sordum. Vaktinde kılınan namaz buyurdu. Sonra hangisidir dedim. Anne babaya iyilik etmektir buyurdular. Daha sonra hangisidir diye sordum. Allah yolunda cihad etmektir buyurdular. Hadis bin yetmiş beş. İbn Ömer'den Allah onlardan razı olsun rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İslam beş temel üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın kulu ve rasulü olduğuna şahitlik etmek, namazı dosdoğru kılmak, zekâtı gereği biçimde vermek, Kâbe'yi hac etmek, Ramazan orucunu tutmak. Hadis bin yetmiş altı. Yine Abdullah İbni Ömer'den Allah onlardan razı olsun rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben insanlarla Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna şehadet getirip namazı dosdoğru kılıp zekâtı hakkıyla verinceye kadar savaşmakla emrolundum. Bunları yaptıklarında kanlarını ve mallarını benden korumuş olurlar. İslam'ın gerektirdiği haklar, kısas, had ve bunun gibi bunların dışındadır. Onların kalplerinde gizledikleri şeylerin hesabı ise Allah'a aittir.
Hadis bin yetmiş yedi. Muaz bin Cebel'in Allah ondan razı olsun şöyle dediği rivayet edilmiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni Yemen'e vali ve kadı olarak gönderdiğinde şöyle buyurdu: Sen kitap ehlinden bir topluma gidiyorsun. Onları Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim Allah'ın hak elçisi olduğuma şehadet etmeye davet et. Eğer onlar bunu kabul ederlerse onlara bildir ki Allah onlara her gün ve gecede beş vakit namazı farz kılmıştır. Onlar eğer bunu da kabul ederlerse onlara bildir ki zenginlerden alınıp fakirlere verilmek üzere zekat da farz kılınmıştır. Onlar bunu da kabul ederlerse onların mallarının en kıymetlilerini almaktan sakın. Mazlumun bedduasından sakın. Çünkü onunla Allah arasında bir perde yoktur. Hadis bin yetmiş sekiz. Cabir bin Abdullah, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle derken işittim. Gerçekten kişiyle küfür ve şirk arasındaki fark namazı terk etmektir. Hadis bin yetmiş dokuz. Büreyde'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bizimle münafık, müşrik ve kâfirler arasında iman sözü, yani ayırıcı temel unsur namazdır. Namazını terk eden kimse muhakkak kâfir olur. Hadis bin seksen. İman ve amelinde büyük bir şahsiyet olduğunda görüş birliği bulunan tabiinden Şakik İbni Abdullah şöyle dedi: Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı namazdan başka amellerden hiçbirinin terk edilmesini küfür saymazlardı. Ancak namazın terk edilmesini küfür olarak kabul ederlerdi. Hadis bin seksen bir. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Kıyamet günü kulun hesaba çekileceği ilk ameli namazdır. Eğer namaz konusu düzgün çıkarsa artık o kurtuluşa ermiş ve gerçek başarıya ulaşmıştır. Eğer namaz durumu bozuk çıkarsa aldanmış ve zararlı çıkmış olur. Eğer farzlardan bir eksiği çıkarsa Allah şöyle buyurur: Bakınız, bu kulumun farzlardan eksik kalanı tamamlayacak bir nafile ibadeti var mıdır? Böylece farzların eksiği nafilelerle tamamlanır, sonra da diğer amellerinden de aynı şekilde hesaba çekilir.